Merhaba, Doktor Diyor Ki programına hoş geldiniz. Ben uzman klinik psikolog Nazlı Sena Kadem. Bugün sizlerle sadece bir cilt hassasiyeti gibi görünen ama aslında duygularımızla yakından ilişkili bir konuyu konuşacağız. Rozasea, yani halk diliyle gül hastalığı. Rozasea'nın iç dünyamızla ve cildimizle olan bağını konuşmak ve çözüm yollarını sunmak amacıyla bugün bizlere değerli dermatoloji uzmanımız Doktor Burak Sezen eşlik edecek. Burak Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Burak Hocam, rozasea hastalığı tam olarak nedir ve belirtileri nelerdir?
Şimdi rozasea hastalığını tanımlayacak olursak genelde otuz altmış yaş arası kişilerde daha sık gözüken, kadınlarda daha sık fakat erkeklerde oluştuğu zaman daha şiddetli oluşan yüzde e, kronik seyirli iltihabi bir cilt hastalığı diyebiliriz. Onun dışında e, en sık nereleri tutar? İşte çene, yanak, burun ve alın bölgesini tutan bir hastalıktır. E, belirtileri olarak da aslında klinik evreler, evrelerini konuşabiliriz. Öncelikle genelde yanma ve yüzde yanma ve kızarıklık atakları ile gider. Daha sonra bu ataklar kalıcı hale gelmeye başlar ve e, küçük damar oluşumları özellikle yanakta oluşmaya başlar. Daha ileriki süreçte e, genel itibariyle bu bölgelerde kızarık, kabarık, iltihaplı sivilceler şeklinde lezyonlar oluşmaya başlar. Tabi burada akneden ayrımı önemlidir. Genel itibariyle aknede oluşan siyah nokta ve beyaz nokta dediğimiz açık kapalı komedonlar çok gelişmez. Onun dışında yüz dışında göz bölgesinde de bir tutulumu vardır. Gözde yanma, kaşıntı gibi durumlar yapabilir. Burunda da ileriki evrelerde şekil bozukluğu, kızarık şiş burun haline gelebilir. E, belirtilerini bu şekilde sıralayabiliriz.
Genetik bir rahatsızlık mıdır yoksa sonradan mı oluşur?
Aslında ne genetik ne edinsel olarak düşünülebilir. Aslında ikisinin kombini gibi. Yani her ailede e, rozaseası olan kişide e, rozasea gelişecek diye bir durum yok. Çevresel faktörler de oluşmadan oluşmaz çünkü. Ama direkt araştırmalarda kanıtlanmış bir genetik geçiş gözlenmemiş. Fakat ailede varsa sıklık artıyor. Onun dışında tabii enfeksiyöz nedenler dediğimiz midede Helicobacter pylori gibi e, bakteriyel enfeksiyonlar, yüzde demodikoz dediğimiz paraziter enfeksiyonlar da tetikleyebilir yani neden olabilir. E, yine e, ultraviyole ışığı gibi çevresel faktörler, işte aşırı stres, e, onun dışında ilaç, e, anormal e, ve kontrolsüz yüze kortizonlu krem kullanımı gibi durumlarda neden olabilir.
En sık hangi faktörler rozasea ataklarını tetiklerler?
Evet, az önce aslında nedenlerde de kısmen değinmiştik. E, yiyecek ve içecek olarak düşünürsek e, acılı baharatlı yiyecekler, E, çok sıcak, işte çorba gibi, kahve gibi, çay gibi içecekler, kola gibi kafeinli içecekler, alkol alımı bunlar tetikleyebilir. Onun dışında dış ortam dediğimiz işte çok sıcak, çok soğuk ortam ve ultraviyoleye çok maruziyet, psikolojik stres, aşırı egzersiz planlanması, yapılması. Dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi yine ilaçlar, aşırı kontrolsüz bir şekilde kortizonlu krem kullanımı, işte hormonal değişiklikler, işte menopoz dönemi, adet öncesi durumlar. Onun dışında banyoda da mesela keselif uygulanması, yani travma edici işlemler ve travma edici yani yüzücü, soyucu vesaire dermokozmetik ürün kullanımı bunları tetikleyen, en sık tetikleyen faktörler arasındadır.
Tedavi süreci nasıl ilerliyor? Tamamen ortadan kaldırabiliyor muyuz yoksa sadece kontrol altına mı alabiliyoruz?
Yani aslında bizim cilt hastalıklarında, yani bir kısım hastalıklar tabii kronik seyirlidir. Bu da onlardan biridir. E, ama sonuç olarak aynı şeker hastalığı gibi, aynı tansiyon gibi bu hastalıklar da kronik seyirli olduğu için e, tedavi protokollerine düzgün bir şekilde riayet etmek gerekiyor. Hani tamamen e, geçmeyecek ama tekrarlaması tedaviyi bırakacağımız anlamına da gelmiyor. Çünkü e, tedavi etmemiz gerekiyor. Amacımız kontrol altına almak. Yani aslında aktif hastalığı pasifleştirmek gibi düşünebiliriz. Şimdi bunlar için de şöyle, az önce bahsettiğim klinik evreler vardı. Onlara göre biz tedavi protokolleri belirliyoruz. Genel itibariyle erken evrelerde topikal ajanlar kullanıyoruz. İşte metronidazol kremler, işte sodyum sülfasetamid gibi losyonlar planlıyoruz. İleriki safhalarda ise sistemik antibiyotikler, doksisiklin, azitromisin, metronidazol gibi antibiyotikler. Yine o da yeterli gelmediği dönemlerde oral izotretinoin dediğimiz A vitamini türevi ilaçlar kullanıyoruz. Bunu genelde aknede de kullanıyoruz ama e, akne, şey, rozacea'da e, daha az e, miligram dozlarında kullanıyoruz. E, onun dışında yüzde bu kızarıklık evreleri olduğu dönemde, yani hastalık e, çok aktif olmamışken, yani ileri evrelere gitmemişken e, kızarıklık durumlarında damar genişlemelerini de azaltmak için lazer tedavileri planlanabilir. Göz tutulumu olduğunda göz doktorlarından yardım alarak onlara göz damlaları, o bölgelere göz damlaları uyguluyoruz. Ayrıca burunda şekil bozukluğu olduğu zaman cerrahi yöntemler devreye giriyor.
Stresin bu hastalık üzerindeki etkisi nedir? Gerçekten psikolojik durumumuz bu hastalığı tetikliyor mu?
Evet, yani sonuç olarak stres genel itibariyle tüm hastalıkları tetiklediği gibi bu hastalıkta da etkili. Tabii nasıl etkili? Hormonal değişiklikler yaparak kızarıklık ataklarını arttırabilir. Onun dışında bağışıklık sistemini etkileyerek de iltihabi reaksiyonları arttırdığı için bu hastalığı da arttırıyor.
Yani tabii mesela tedavi verirken psikoloji, hastanın psikolojisi etkilendiyse e, psikolojik destek almak e, bu hastalıkta önemli. O manada düşünürsek hastanın psikolojisinin iyi olması bu hastalığın da ataklarının azalmasında etkilidir.
Rozasealı olan hastalara günlük yaşamda ne gibi önerilerde bulunuyorsunuz?
Yani aslında en önemli nokta tetikleyici faktörlerden uzak durmak. E, mutlaka güneş koruyucu kullanmak lazım. Ona uygun dermatoloji doktorlarının rozasea uygun önerdiği güneş koruyucular kullanılmalı. Onun dışında yüzü ona uygun yine nemlendiriciler kullanmalı. E, alkolsüz, parfümsüz, işte hipoalerjenik ürünler kullanılmalı. E, tahriş edici ajanlardan uzak durmalıyız. E, yiyeceklerde de az önce yine bahsettiğim gibi e, beslenme alışkanlığına dikkat etmek gerekiyor. Yine e, işte sıcak soğuk ortamda çok e, çok sıcak çok soğuk ortamda çok bulunmamak gerekiyor. Daha çok ılık ortamlarda bulunmak gerekiyor. Bunlar günlük olarak dikkat etmemiz gereken şeyler.
Cilt hastalıkları, özellikle de yüz bölgesinde olanlar, kişinin duygu durumunu nasıl etkiliyor?
Aslında bu tabii önemli bir durum. E, sonuçta yüz kişiye ilk temasımızda ilk baktığımız yer. E, bu manada düşünürsek orada anormal bir görüntü hastada işte özgüven eksikliğine neden olabilir. E, utanma duygusunu arttırabilir. İleriki dönemlerde de mutlaka işte anksiyete, depresyon gibi durumlara yol açabilir. Ve bunlar da ilerlediği süreç içinde e, hastayı e, toplumdan e, kendini, hastanın toplumdan kendini izole etmesi gibi durumlar karşımıza çıkabilir. O manada cilt hastalıklarını tedavi etmek yüz bölgesinde özellikle çok önemlidir. Tedavi ettiğimiz zaman e, bunlar hast-, hastalar çoğu zaman bu açıdan da rahatlamış olur. Ama ekstradan tabii biz tedavi protokollerinde böyle bir durum gözlüyorsak genel itibariyle sizlere de danışıyoruz, psikiyatristlere de danışıyoruz. Psikolojik destek amaçlı tedavi planlamaları öneriyoruz.
Cildimiz ruhumuzun en görünür yüzüdür. Bastırdığımız tüm duygular, dile getiremediklerimiz bazen sözcük bulamazlar ve bedenimize yansırlar. Rozasea'da da sıklıkla bunu görürüz. Aslında kişi yüzüm neden böyle tepki veriyor diye düşünür. Oysaki yüzü o anda bastırdığı duyguları dışa vurmaya çalışıyordur. Bastırılan her duygu bedenden bir çıkış yolu arar. Bu yüzden duyguları ifade etmek oldukça önemlidir. Duyguları bastırmak yerine üzüldüm, kırıldım, kızdım, utandım gibi cümlelerle aslında ruhumuzu rahatlatırız. Ruhumuz rahatladığında da bu bedenimizin yavaş yavaş dengeye girmesini sağlar. Bugün Rozasea bir kere daha gösterdi ki beden ve ruh aslında bir bütün. Bugün bizlere değerli dermatoloji uzmanımız Burak Sezen Bey eşlik etti. Bize sunduğu katkılarından dolayı kendisine teşekkür ederiz. Haftaya yepyeni bir konu ve uzmanımızla yine sizlerle birlikte olacağız. Unutmayın, sorular sizden, cevaplar Doktor Diyor ki'den.